Geçtiğimiz günlerde Sayın Cumhurbaşkanı Türkiye'nin Suriye'den topraklarına yapılan saldırılarla alakalı sabrının tükendiğini açıklamıştı ve çok yakında harekete geçirebileceğini söylemişti.
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.
Siz muhataplarınızla görüşmeleriniz ve son duruma dair bir bilgi verebilir misiniz? Suriye'deki gelişmeleri nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de İslam İşbirliği Teşkilatı ülkeleri Dışişleri Bakanlarıyla bir Afganistan ziyaretiniz söz konusu. Bu ziyaret ne zaman gerçekleşir acaba ve Afganistan'daki gelişmeleri değerlendirebilirsiniz? Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyorum. Suriye'de Anayasa Komisyonu'nun tekrar canlandırılması için e, özellikle Astana formatında yoğun çaba sarf ediyoruz. Ve altıncı tur görüşmeler de Cenevre'de e, başlayacak. E, gelecek hafta başlayacak. E, biz Suriye'de tek çözümün siyasi çözüm olduğunu söylüyoruz. Son zamanlarda İdlib'de ve bazı yerlerde saldırılar oldu. Rejimin muhaliflere saldırısı oldu, sivillere saldırısı oldu. O zaman da söyledik. Askeri çözümle bir yere varılamaz. Ee, ve siyasi çözümle, yani uzlaşıyla bir yere varılması gerekiyor. Kalıcı barış ve istikrar için bu şart. Diğer taraftan bu çabalar devam ederken e, P K K Y P G terör örgütünün e, Suriye'de, özellikle Suriye'nin kuzeyinde saldırılarını arttırdığını görüyoruz. Daha önce Afrin'de hastaneye bile saldırdılar. Çocukları, bebekleri katlettiler. Zaten P K K, Y P G çocuk katili olarak damga yemiş bir terör örgütüdür. Ve bizim askerlerimize ve polisimize de saldırdılar. yedi Ekim'de Fırat Kalkanı Harekatı bölgesinde yine bir askerimiz şehit oldu. on Ekim'de iki e, polisimiz şehit oldu. Bu kahramanlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Sonra bu hareketleri başlatmadan önce de biliyorsunuz terör örgütü e, Suriye'nin bu bölgesinden bizim topraklarımıza işte roketler, havan topları vesaire gibi araçlarla saldırıyordu. Son zamanlarda bu tür saldırıları da görmeye başladık. Şimdi bu e, P K K ve Y P G terör örgütlerinin Türkiye'ye roket atma menzili aşağı yukarı otuz kilometre. Biz özellikle Fırat Kalkanı Harekatı'nda başlattıktan sonra ve diğer harekatlarımızdan sonra en son biliyorsunuz e, özellikle Kuzeydoğu Suriye bölgesinde Amerika ve Rusya ile bir mutabakata varmıştık. Her iki ülke de bu bölgedeki teröristleri en az otuz kilometre güneye çıkartacaklardı.
Rusya, Tel Rıfat bölgesinde ve Münbiç bölgesindeki P K K'lıları da buradan temizleyecekti, uzaklaştıracaktı. Yani bunlar maalesef bu sözler tutulmadı. Dolayısıyla son yapılan saldırıların da, yani bu bölgede sivillere yönelik de bize yönelik de yapılan saldırıları da Rusya'nın ve Amerika Birleşik Devletleri'nin de sorumluluğu var. Çünkü sözlerinde durmadılar. Şimdi bunlar sözlerinde durmadığına göre, bu teröristler burada olduğuna göre ve saldırılarını arttırdığına göre bizim de yapmamız gereken şey nedir? Kendi göbeğimizi kendimiz kesmek. Sayın Cumhurbaşkanımızın da söylediği bu. Yani biz de gerekeni yapacağız. Bu bölgelerden bu teröristlerin temizlenmesi için ne gerekiyorsa yapacağız. Şimdi A B D açıklama yapıyor işte müttefikimize Suriye'den gelen saldırıları kınıyoruz diyor. Peki bu silahları kim veriyor bu teröristlere? Kim eğitiyor bunları? E sen eğitiyorsun. Sen silah veriyorsun. Sonra da göstermelik bir kınama açıklaması yapıyorsun. Yani burada samimiyetsizlik apaçık ortadadır. O nedenle biz bunlar da sözünde durmuyor. Kendi güvenliğimiz için biz gerekeni yapacağız. Tabii burada aslında P K K Y P G'ye yönelik yapacağımız her hamle tıpkı DAEŞ'e yönelik yaptığımız gibi e, Suriye'nin sınır ve toprak bütünlüğü için de önemli. Çünkü önce DAEŞ Suriye'yi tamamen ele geçirmek istedi. Ele, tamamen ele geçiremeyince bölmek istedi. Biz de Suriye içinde özellikle üç binden fazla e, terörist etkisiz hale getirdik, DAEŞ teröristini. Aynı şekilde P K K Y P G'nin de gündemi budur. Yani Suriye'yi bölmek, yani Suriye'nin toprak bütünlüğüne de bizim bu müdahalelerimiz e, katkı sağlıyor. Bu konuda son derece kararlıyız ve gerekeni de e, yapacağız, yapmaya
Bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve nokta dahi olsa yorum yapmayı unutmayın.